Benim aslında evimde temizlikçi gelecekse Ceren yurda dönme.
Şimdi ne söyledik? Ne yemek yiyeceğiz?
Chicken Project'ten üç adet sweet'i, üç adet ranch sauce and one adet top secret chicken.
Sıvıtı. Evet.
Sen açıkla mı ya? Aşkım tanesinin tanesi. Şu anda çok...
Trigger.
Kendini döndür.
Hiçbir şey yok.
Yeni bir hafta.
Çok gereksiz kayıtlar var.
<laughs> O video çok komik. Sizin evde. <laughs> Salak.
Kulağımı
Ve Rum konakları, cumbalı ve verandalı yapılarla öne çıkarmış. Az da olsa betonarme yapılar var. Bunları da koruyorlar çünkü oranın e, mimari yapısını
Olmak üzere zaten. En yüksek noktası yüz otuz altı metreymiş. Burada da zaten aşağıda diğer adalarla büyüklüğünü kıyasını görebiliyoruz.
Uluslararası tartışmaların odağında yer alır. Deniz Lisesi var. Herkes
Açtım. Alo.
Alo.
Buranın tüm ortamını yapan şey kahve dünyasıymış. Kahve dünyası gidince sessizlik içerisinde.
Think it means I love you. Love you.
Te amo, te amo. Don't mean I love you.
Big Five yeni sezon audition videosu. Nereye gidiyoruz?
Contemporary.
Kampe.
Contemporary. Oraya gidiyoruz.
Asla söylemedim. Bir gündür dersteydik. Bir tane ders vardı seçmeli. E, peşinden çok koştuk. <laughs> Hatta gittik yönetimle falan konuştuk bayağı. Hani ne olur kota açın, ne olur kota açın diye. İçeri girdim derse. Hani kayıt olmama rağmen. Ve o, o ders o kadar şeydi ki. Neydi?
Zordu.
Zor, biraz daha betimle.
Korkunçtu.
Hani psikolojik olarak seni yıpratacağı çok belliydi yani. Ki biz bunu geçen yıl yaşadık.
Evet.
Biz geçen yıl bir tane hoca yüzünden...
Hoca <laughs> bana bakkalcı gibi yazıyorsun dedi.
<laughs> Evet, evet. Üzüldün mü?
Evet, üzüldüm.
<laughs> Takmayacaksın kanka.
Ya rezil oldum.
Işıkla.
Bakkalları neden küçümsüyor onu da anlamadım yani. Onun tek farkı gençliğinde ailesinin zengin olmasıymış. Belki o bakkalcı da okuyup mimar olmak istiyordu.
Öyle olunca yani direkt çekildik. Şu anda da sanat sepet okuduğumuz için e, müzeye gidiyoruz. Müze de değil de Binali miydi neydi?
<laughs> Binali.
<laughs> Binaneley miydi neydi?
Hayır.
Değil. <laughs> Yani.
Bienal.
Değil değil.
<laughs> Ama Bienal'e gitmiyoruz. Tersaneye ben ilk defa falan gidiyorum bu arada. Son, iki, üç, dört.
Kalbimde hala yeri var köşede hala seni
Şaka gibi yani. Bitmiyor.
Bekleyecek kadar merak etmiyorum.
Kanka ben ediyordum ya. Abi ne yaşandı abi? Şöyle bir toplulukla sanat sepet seven insanlarla bir sergi çekelim.
Sergiye geldik.
Sergi deneyimlemek isteyen insanlarla.
Ve herkes sergi denemeye gelmiş bizle beraber.
Bayağı.
Valla bence elle yontulmuş bir taş bu.
Okay.
Öyle anlıyorum sanki. Ama pek de anlamadım yani. Gelin.
Sanat abi.
Işık Alas çekim yapıyor. Çok bir şey anlıyormuş gibi çekiyor her şeyi.
Belki sunumuma koyacağım.
Sunumuna koyacakmış. Ceren Atılı burada.
Çok korkutucu. Contemporary'de çok sıkıcı bir gün geçiriyoruz.
Hala hiçbir şey anlamıyor. Geziyoruz mesela. Şey de var. Eserleri yapan insanlar da var başlarında. Bugüne özel mi anlamadım. O yüzden dalga geçemiyoruz duyacaklar diye. Bugün öğrencilere beş sekiz arası ücretsizdi. Bu yüzden böyle bir izdiham var yani ama biz sandık ki bir tek biz takip ediyoruz böyle şeyleri. Hey.
Gel takip et beni dostum. Dostum.
Ne var burada?
Dinlenme yeri falan mı burası? Ne oluyor şu an?
Harbi dinlenme yeri gibi bir şey herhalde.
Kanka bu serginin devamı falan değil ya. Millet burada oturuyor. Seksi bir oda sadece. Çok heyecanlanmıştım sanatsal bir şey diye.
Asya.
Abi holü niye bu kadar seksi yapmışlar? Bu ne abi? Bir şey sandık, heyecanlandık. Soralım, ben şunu çekeyim. Heh. O kadar doydum ki, o kadar yoruldum ki yorgunluktan yemeğimi yiyemiyorum.
Dört dakikaya buradaymış.
Tamam.
Hani okuyoruz.
Oku bakayım, oku. Bu senin bugününü belirleyecek, kaderini belirleyecek.
Sabırlı ol. İstediklerin ancak o zaman gerçekleşecek.
Saçmalama.
Bunu ona çekip atayım mı peki?
<laughs> At bu arada.
Tamam.
<laughs> Büyük düşün ki gerçek olsun.
Damn.
Ne demek bu? Yoksa şey mi demeye çalışıyor acaba hani?
Think big.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
<laughs>
Selamlar.
Abi Deniz, aşina olduğum bir kanal bu senin. Senin bu kanalda vlogların var yani.
Tamam bitirelim <laughs> lütfen bitirelim ya.
<laughs> Abi niye utandın? Çok saçma. Bugün ne yaptığını anlat.
Anlatacağım ben. Evet arkadaşlar, bugün okula gittim.
Gittin mi bugün?
Gittim, toplantı, kulüp toplantısı varmış, ona girdim.
Kulüpte misin?
Sabah. Herhalde, bilmiyorum. Sonra eve geldim, Asya geldi yazdı o sırada, Denizciğim buluşalım dedi. Ben de tamam dedim, bakalım şimdi dedikoduları alacağız birazdan. Neler olmuş neler bitmiş son görüşmediğimiz vakitte.
Evet.
Asya geldi, konu başlıklarımız Asya geldi. Koyarsın koymazsın.
Ben de birkaç şey söylemek istiyorum. Öncelikle e, hava çok kötüymüş. Ben ne lösemi gibi çıkıyorum ya. Renk yok suratımda.
Sen albino gibi çıkıyorsun. <laughs>
Evet. Ben bunu çıkınca fark ettim. Yeterli donanımda giyinmediğim için kesin yarın ikimiz de hastayız yani.
Zaten kapalı bir yerde oturacağız. Çok gerek olduğunu düşünmüyorum. Şimdi arkadaşlar Kadıköy'ün o otantik kafeleriyle sizle beraber olacağız. Evet. Şimdi bir yerde oturduk ve sohbet eşliğinde bira içiyoruz. Birazdan yemek yemeye geçeceğiz.
Evet.
Öyle yani arkadaşlar. Bu kadar.
Arkadaşlar Deniz rapçi. Daha patlamamış bir rapçi. Haberiniz olsun şimdiden.
Görsün isterdim.
Hiç genç bir mekana oturmadık ama herkes orta yaşın üstünde. Hayvan gibi midyesim şu anda ama zehirlenirim diye korkuyorum. Duyulu, duyuyor musun ne konuştuğumu?
Hayır, duymuyorum.
Çok iyi değil mi?
Ee, arkadaşlar ben biraz amatörüm bu vlog çekme işlerinde. Ben biraz amatör olduğum için vlog çekme işlerinde konuşamazsam mazur görün beni lütfen.
Şimdiden kendini sevdirmeye çalışıyor. Tam bir şovcu yani. Anlamadık sanma.